Halkların Demokratik Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Murat Çepni. Buyurunuz Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımızı selamlıyorum. Evet, pandemi sürecinde ortaya çıkan en temel gerçeklerden bir tanesi paranın ve betonun yenilmez olduğuydu. Yani tüm dünyada kapitalist devletler sermaye odaklı ve kar odaklı politikalarının bedellerini yine halka ve ezilenlere ödetmeye devam ettiler. Tarım bunların başında geliyor. Eğer sonuç buysa tarım politikanız bu meseleyle nasıl mücadele edeceğinizi ortaya doğrudan koyuyor. AKP döneminde tarım ve çiftçiler uluslararası sermayeye peşkeş çekildiler. Onların insafına terk edildiler. Bu uluslararası şirketler ne istedilerse AKP onları emir telakki ederek anında yerine getirmeye devam ediyor. AKP eşittir uluslararası sermayeyle kurulan ilişki demek. AKP ithalat politikalarıyla çiftçiyi açlığa ve yokluğa mahkum etti. 2002 döneminde 7 milyon 458 kişi tarım sektöründe istihdam edilirken 2020 senesinde bu rakam 4 milyon 157 kişiye düştü. Yani %44 azalma söz konusu. TÜİK'in verilerine göre yine tarım arazileri 3 milyon hektar oranında azalmış durumda. Azalan bu rakamın tercümesi şu: işsizlik demek bu, yoksulluk demek, göç demek. Yani Kanal İstanbul gibi yeni beton şehirler kurmak demek. Boşalan arazilerin sermaye şirketlerine, enerji şirketlerine, yerli yabancı şirketlere peşkeş çekilmesi demek. BDDK'ya göre çiftçinin borcu 2016'da 71,5 milyar TL iken 2020'de 138 milyara çıktı. Yine takipteki borç miktarı 5 milyar TL civarında. AKP'nin çaresi icra işlemlerini 3 ay ertelemek. Yine AKP ne öneriyor? Şunu söylüyor. Eğer aç olmadığınızı, işsiz olmadığınızı düşünürseniz hiçbir sorun kalmaz. Eğer cep telefonunuz varsa siz pekala zengin sayılabilirsiniz. Yoksul değilsiniz. Yani şunu söylüyor. Dumanla haberleşebilirsiniz. Eğer dünyadan haberdar olmak istiyorsanız ben 365 gün 24 saat zaten konuşuyorum. Beni dinlerseniz pekala haberdar olabilirsiniz. Ya da A Haber'i izlerseniz pekala huşu içerisinde aç olmadığınızı, işsiz olmadığınızı düşünebilirsiniz. Çaresiz değiliz. Çare halkın bütçesinin, halkın olanaklarının %1'e aktarılmadığı, halka aktarıldığı bir sistem kurmaktır. Çare uluslararası ve yerel şirketlerin koalisyonuna dönen AKP iktidarına karşı halkın ve ezilenlerin birleşik mücadelesini yükseltmektir.
Tarımı da, işçi sınıfını da, tüm ezilenlerin de kurtuluşu ancak bu sermaye düzenine karşı birleşmek ve yan yana gelmektir. Teşekkür ediyorum.